Saç dökülmesi birçok insanın problemi. Sebebi birçok sebebe dayansa da sonucu büyük bir hayal kırıklığı. Birçok insan saç dökülmesini durdurmak için çareler arar. Bunlardan biri de saçı kazıtmak. Ancak yapılan bilimsel araştırmalarda saç kazıtmanın dökülmeyi engellemede bir faydasının olmadığı ortaya konmuştur. Peki neden insanlarda böyle bir algı var? Çünkü saçlarımız uzunken dökülen saçlarımızı yastıkta, tarağımızda, banyoda, lavaboda görmemiz kolaydır. Ancak saçları kazıtınca dökülen saçları göremeyiz. Peki ne yapmalıyız? Bir dermatolog yardımı ile dökülmenin nedenini tespit ettirip uygun ve sürekli tedavi sürecini başlatmalıyız. Saçın gürlüğü ise yapısı ve bakımı ile ilgilidir. Kazıtmak saç tellerini gürleştirmez. Saç gürleştirme